Evet, herkese merhabalar MG Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere efendim en sonunda nasip oldu. Bizim ev sahibimiz evleri satmaya karar verdi. Neredeyim? Aslında kendi evimdeyim. <laughs> Benim evim de burada. Bugün sizlere efendim ev sahibimizin diğer bir evi olan 2+1 dubleksimizin tanıtımını yapacağız. Şöyle ben çocuk parkından başlamak istedim. Şöyle sitemizi tanıtayım sizlere efendim. Şurada güzel bir havuzumuz var. Aynı zamanda aşağıda da bir havuzumuz var. Sitemizde 2 adet yarı olimpik havuzumuz mevcut. Aynı zamanda bu havuzumuzun altında da fitness center'ımız var. Saunamız var. Hepsi faaliyette çalışıyor. Tıkır tıkır. Herhangi bir sorunu yok. Görmüş olduğunuz mükemmel panoramik deniz manzarasına hakimiz efendim. Şöyle devam edeyim. Burası sitemizin yolu. Etap etap efendim sitemiz iki etaptan oluşuyor. Bloklar şeklinde de hemen hemen 17-18 adet bloğumuz var. Evlerimiz bu şekilde dubleks. Üstler çatı dubleksi diye geçiyor. Altlar bahçe dubleksi diye geçiyor efendim. Bütün dairelerimize görmüş olduğunuz deniz manzarası mevcut. Şöyle göstereyim. Evimizin yolu burada efendim. Ben arabamızı görmüş olduğunuz gibi otoparkımız evimizin direkt önü yani. Buradan giriyorsunuz. Site çok güzel. Hemen hemen 5 yıldır burada oturuyorum. Ev sahibimiz kendisi uzakta ve işleri dolayısıyla evleri satmak istediğini söyledi. Bana da söyledi, üstlenir misin kardeşim satışını diye. Dedim ne demek abi. Kendisine buradan selam ve saygıyla selamlıyoruz. Görmüş olduğunuz efendim Akbük Saplıada manzarasına tamamıyla hakimsiniz. Burası da sitemizin yolu. Onu da belirteyim. Gün batımı karşıya düşüyor. Şu görmüş olduğunuz bahçe katımızı tanıtacağım bugün sizlere. Diğer bir evim de var. Onu da efendim 1-2 gün içinde çekip tekrardan sizlere tanıtacağım. Evinize geliyorsunuz efendim. Aracınıza kapınızın önüne kadar buradasınız. Şimdi buyurun hep beraber 2+1 dairemizin tanıtımını yaparım. Buraya dilerseniz efendim ayakkabılık ya da görmüş olduğunuz gibi bisikletinizi koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu bölüm tamamıyla size ait. Evimizin girişi bu şekilde. Evlerimiz efendim dubleks. Burada 3+1 dublekslerim var ve 2+1 dublekslerim var. Şimdi kapıyı kapatalım. Ben sizlere tanıtıma başlayayım. Hiç zorlanmayacağım bu sefer. <laughs> Çünkü dediğim gibi ben de bu sitede oturuyorum. Yıllardır ailecek huzurlu bir şekilde oturduk. Efendim. Şimdi burada kiracı vardı. Şu duvarda görmüş olduğunuz çivi izleri falan var. Tabii benim evde böyle bir şey yok. Buraya televizyon falan takmışlar. Duvara monte etmişler. Efendime söyleyeyim şimdi hanımlar ekran başına. Burası salon ve mutfak bir efendim. Görmüş olduğunuz gibi ankastre fırın, ocak, davlumbaz yerim hazır. Buraya bu şekilde monte ediliyor. Şöyle efendim. Burada buzdolabı yerim var. Burada da tezgahım var. Çok büyük bir mutfağım yok, onu söyleyeyim. Ama gayet kullanışlı bir mutfak. Burası da salon alanımız. Buradan aşağı iniyoruz efendim. Klima yerimiz tamam burada.
Şöyle klima tam bu şekilde geliyor. Efendim hemen hemen 35-40 metrekare oturum alanınız var. Salon, mutfak. Buranın balkonları çok güzel efendim bizim evimizin. Onu bir belirteyim. Şöyle görmüş olduğunuz teras gibi balkonlarımız var efendim bizim. Gayet de kullanışlı. Şöyle yan tarafımız boş arsa. Burası kooperatif gelecek ama benim tahminimce bir 10-15 sene sonra belki gelirler. Efendim balkondan görmüş olduğunuz manzara bu olacak. Bu köşeye kuruluyorsunuz. Buradan efendim gün batımını izliyorsunuz. Orhan Gencebay'ın da dediği gibi batarken ufuktan bir akşam güneşi diyoruz. Kendisini de buradan saygıyla anıyoruz. Devam ediyorum efendim. Balkonum L geliyor. Köşeler L şeklinde geliyor efendim. Burada bir çeşmem var. Balkonunuzu temiz tutmanız için. Görmüş olduğunuz gibi. Burası üst kat. Hemen kapı girişinden efendim direkt salon mutfağa giriyorsunuz. Aynı zamanda balkonda prizlerim de mevcut. Bir de şöyle geniş göstereyim efendim ben sizlere. Salon ve mutfağımız gayet gördüğünüz gibi. Saatlerim şu an 5'i çeyrek geçiyor. Ve evimiz gayet güneş alıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sitemiz efendim 6 yıllık site. Yönetimiyle olsun, oturanlarıyla olsun herkes anlayışlı, gayet düzgün insanlar, öyle söyleyeyim. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi ben 5 senedir burada oturuyorum. Yani gayet de memnunum. Site aidatımız 400 TL. Ama bunun içinde fitness center'ımız var. 2 tane havuzumuz var. Çocuk parkımız var. Bahçe bakımları var. Kamera güvenliği var. Anahtarlı kapı girişimiz var efendim. Uzaktan kumandayla açıyoruz. Şimdi alta indik efendim. Alt katta şöyle hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bir yatak odam var. Hemen hemen 12-13 metrekare. Şurada da efendim merdiven altı boşluğu. Buraya da gardırop ya da ardiye malzemeleri de koyabilirsiniz. Ya da küçük şirin bir gardırop olabilir. O şekilde değerlendirilmiş. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi klima çıkışları mevcut. Bütün dairelerde bu var. Gelelim banyomuza. Banyomuzu ben çok beğeniyorum efendim. Görmüş olduğunuz gibi böyle hem turkuaz tonlarında hem kahverengi tonlarında güzel bir banyom var. Gayet geniş. Burada kombi yerim var. Termosifon yerim burada. Tuvaletimiz burada efendim ve görmüş olduğunuz gibi duş yerimizde gayet geniş bir duşum var. Şöyle arasında beraber göstereyim. Şöyle kocaman güzel bir duş var. Tabii benim evde farklı. Onu da çekince sizlere de gösteririm efendim. Görmüş olduğunuz gibi burada da aynamız, lavabomuz ve havluluk, havlu asma yerimiz de mevcut. Banyomuz bu şekilde. Burada da efendim yine diğer bir yatak odam var. Burası efendim dikdörtgen şeklinde geliyor. Hemen hemen 14-15 metrekare civarı. Televizyon priz yerlerimiz burada.
Dediğim gibi klima yerimiz tam karşıda. Gayet güzel. Şimdi bu bahçe katlarının özelliği, şunu belirteyim hemen sizler için. Burası hem köşe hem bahçe katı efendim. Özelliği nedir? Şimdi şu görmüş olduğunuz alan normalde ortak kullanım efendim. Fakat kimse burada öyle bir şeye bugüne kadar rastlamadı. Kimse kimseyi de rahatsız etmiyor genelde. Hiçbir şekilde. Yaz kış kalan ailelerimiz de çok bu arada bizim sitede. Bu görmüş olduğunuz bahçe kullanım alanı size düşüyor efendim. Burada akşamleyin oturun, yemeğinizi yiyin, güzel bir masanızı atın. Görmüş olduğunuz manzara eşliğinde efendim. Şöyle devam da ediyor. Sağa doğru göstereyim. Burada klima çıkışlarımız var. Motorlar buraya gelecek. Şöyle şu duvara kadar efendim gidiyor. Buraya ne yapabilirsiniz? Güzelce dekore edebilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Güzel bir yaz köşesi yapabilirsiniz. Dediğim gibi evlerimiz efendim yaz kış oturuma çok müsait. Hemen hemen tahminimce ki onlar 4, 8, 10, 10-15 aile rahat oturuyor. 12-15 aile arası oturuyor efendim yaz kış sürekli buradalar. Çünkü sitemiz gayet temiz. Görmüş olduğunuz gibi yolumuz, her şeyimiz yapılı A'dan Z'ye. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha yukarıya kadar gidiyor efendim. Bilindik bir yer. Konumu itibariyle çok güzel bir sitedir efendim. Yani Akbük'te o kadar ev gezdim ama gerçekten ya ben burada oturuyorum diye bana da öyle gelebilir. Fakat bizim sitemiz gerçekten derli toplu. Hatta şöyle ön taraftan da göstereyim. Benim motor da orada duruyor. Arka sırtı gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi mesela bu komşumuzun burası. Öteki komşumuzun yan taraf bahçe kullanım alanları bu şekilde belirlenmiş. Görmüş olduğunuz gibi sitemiz gayet temiz. Önümüzde de ağaçlarımız var efendim. Armut. Bunları artık siz dilediğiniz gibi bakımını yapabilirsiniz diyorum. Aynı zamanda zaten Gökmen abi bizim bekçimiz. O da aynı zamanda hem bahçıvan işlerine de bakıyor. Bahçeleri de yapıyor kendisi. Onu da belirteyim. Efendim bu görmüş olduğunuz 2+1 nezih site içerisinde havuzlu efendim, iki tane havuzumuz var. Yarı olimpik çocuk parkımız var. Videonun başında göstermiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi full deniz manzarasına da hakimsiniz efendim. Bu görmüş olduğunuz 2+1 bahçe katı dubleksimiz için istediğimiz fiyat efendim 2.600.000 TL'dir. Evimizin yetkili satıcısıyız. Bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz ya da buyurun ofisimize çay kahve içmeye, muhabbet sohbete bekleriz. Gelin evi yakından görün efendim. Bakın içinize siner kesinlikle. Ben buna kefilim çünkü ben de 5 yıldır bu sitede oturuyorum. Gayet güzel, memnunum. Şimdi mesela şu yukarıda da var efendim. 2+1'imiz. Yani bunlar normal daire, bir de dubleks de değil. En tepedekine 1800 lira istiyor efendim. 2+1 düz ama. Burası 2+1 dubleks. Aynı zamanda bahçe dubleksi. Bir de orası çok tepede. Yani oraya müşteri götürürken ben zorlanıyorum. Artık tabii manzarayı seven yokuşuna katlanır. O da tartışılmaz. Fakat burada efendim şöyle söyleyeyim, hatta göstereyim sizler için.
Hemen şurada Migros var efendim. Zincir marketlerden. Sol tarafta da BİM, Carrefour'sa var. Aynı zamanda efendim pazar yerimiz var burada. Perşembe günleri doğal organik köylü pazarı şeklinde. Yani gayet güzel, ulaşımı kolay. Aşağı inerken biz 15 dakikada iniyoruz. Fakat yukarı çıkarken biraz hafif bir yokuş olduğundan dolayı 25 dakikayı buluyor çıkışımız. Bu şekilde efendim bu siteyi göz önünde bulundurun. Özellikle tatilciler 2+1 dubleks şöyle manzaralı olsun, güzel bir bahçesi olsun, ben bu bahçeyi adam ederim diyorsanız şöyle bir de nezih komşularımız olsun. İşte efendime söyleyeyim gayet nezih, aile içinde oturabileceğiniz, seve seve keyif alabileceğiniz mükemmel bir site içinde 2+1 dubleksim. 3+1'im de var. Onu da dediğim gibi bir iki gün içerisinde yine sizlere paylaşımına sunacağım. Evimizin satış nedeni efendim dediğim gibi ev sahibimiz işleri dolayısıyla gelip gidemiyor, ilgilenemiyor. Kiracı vardı daha öncesinde. Kiracıyı da çıkardı. Dedi satalım artık dedi Salih dedi. Tamam dedim abi. Bu şekilde efendim birebiriz. Biliyorsunuz MG Emlak ailesi olarak alıcı ve satıcıyı birebir pazarlıkla yaptırıyoruz efendim ofisimizde. Vizyonumuz bu. Dediğim gibi evimiz kelepir. 2 milyon 600 bin TL üzerinden ufak bir pazarlığımız olur efendim. Pazarlık sünnettir. Sıkıntı yok. Ev sahibim de beni kırmaz. Buyurun efendim, çıkın çıkın gelin. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. MG Emlak ailesi olarak bizi takipte kalın efendim. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.